Merhaba arkadaşlar, bir dakika. Ee, bir dakika neyse. Bir dakika, beni görüyor musunuz? Bir dakika, şimdi kendimi kendime çevireyim. Merhaba arkadaşlar, şu an beni görüyor musunuz bilmiyorum ama ha camdan kendimi görebiliyorum şu an. Şu an beni görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ska ne skariyesi ne diyorum ya. Ok oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ve şimdi ne oku diyeceksiniz ama bana e, işte şöyle bir oyun yaptım arkadaşlar. Kendim kendim çizdim bu tahtayı. on iki, on bir, on beş böyle sayılar var. Sayılarla puanları şey yapacağız. Şimdi ilk önce ama benim bu tableti bir yere koymam lazım olacaktır. O yüzden bir şey deneyeceğim ben. Ama inşallah olur. Olur mu? Oluyor mu? Oluyor mu? Oluyor mu? Oluyor ama olmuyor. Oluyor ama olmuyor. Oluyor ama olmuyor ya. Ama bak bu olurdu ama. Arkadaşlar oluyor ama olmuyor çünkü. Yani olursa bile şuna bakar mısınız? Nasıl yapabilirim ki ben şöyle yapsam arkadaşlar. İlla bunu elimde tutarsam oku nasıl şey yapacağım ben? Aa, çok mantıklı ya. Ha, hayatımda böyle mantıklı bir şey görmedim ben. Heh, böyle yaparım. Değil mi arkadaşlar? Oluyor. Siz siz görüyorsunuzdur. Herhalde görüş açınızdadır. Şu an tablet. Evet, görüş açınızda değil mi? Arkadaşlar ben size söyleyeceğim kaç puan aldığımı. Şu an siz görüyorsunuz, evet. Bakayım. Bir dakika, ilk atışımı yapıyorum. Arkadaşlar tam şuraya geldi, kaçmış bakayım. üç puan. Arkadaşlar tam tam. Lan ne oluyor? Gitti. Ya. Böyle olmayacak arkadaşlar bu. Şöyle oldu. Hep şöyle kalması için bir şey yapmam lazım benim. Hmm, ne yapsam? Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, siz öyle kalın. Kalırsınız değil mi? Evet. Kalın. Neyse bu olsun hadi. Arkadaşlar yadigar hediyesi oluyor ya. Yadigar hediyesi. Ay, görüyor musunuz siz? Böyle dursun. Hemen e, okumu da alayım. Arkadaşlar. Ateşim geliyor. Tam şuradan vurdum. Bakalım neresiymiş. Arkadaşlar tam ondan vurdum. Onunuzdan vurdum. on.
Bugünkü atışımız iyi arkadaşlar. Evet, tam ondan vurdum. Arkadaşlar. Şu an tam gördüğünüz ondan vurdum. Ondan. Ona bakın. Arkadaşlar ve size söylediğim puan bölümü gelsin. Hemen. Kaç vurursam arkadaşlar bize o puan geliyor. beş atış hakkıyla arkadaşlar. beş atış hakkıyla otuz puan kazanmaya çalışacağız. Bir dakika. Şimdi. Ay bir dakika. Ha. Ha. Aa yadigarım. Yadigar. Ben kendim almıştım bunu ha. Ama. Allah gitmiş. Lan ben bir şey mi yaptım sana ya? Niye gidiyorsun? Allah. Gitmiş. Paraşüt gitmiş. Paraşüt. Oha! Oha arkadaşlar bir dakika. Videoyu durduruyorum bir dakika. Na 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 na. Arkadaşlar çok şey oluyor. Şuradan ay boşver evet. Ne ne yapıyorduk biz? Şimdi şöyle duralım. Arkadaşlar şimdi otuz puana gelmeye çalışacağız. Ve arkadaşlar birinci atışımı yapıyorum. Hemen çekeceğim birinci atışımı. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Ya bir dur Allah aşkına, ne biçim tabletsin sen ya? Kaç saattir seni ayarlamaya çalışıyorum. Oldu herhalde arkadaşlar. Hemen aa şurada. Hemen birinci atışımı yapıyorum. Lan. Allah. on bir geldi arkadaşlar. on ikiye çok yakındı. on bir geldi. Arkadaşlar üç hakta B beş yani beş, beş atış hakkında on bir hak, on bir puanı aldık kaptık. Eğer otuza gelirsek kazanıyorum arkadaşlar. Şimdi ikinci atışımı yapacağım. on ikinin içi. on ikinin içini vurdum. Arkadaşlar böyle şansı bulamazsınız. on ikinin içini vurdum. İçini. Arkadaşlar inanmıyorsanız şu an görebiliyor musunuz? Siz yatağı bilmiyorum. Ha siz göremiyorsunuz değil mi hedef tahtasını? Aa arkadaşlar ben orayı ayarlayamadım ya. Orayı nasıl ayarlayacağım? Şöyle ayarlayayım dedim. Olmaz ki böyle. Ha vallahi durdu. Düşmezse arkadaşlar vallahi durdu, düşme. Allah'ım inşallah durmaz. Şu an çok zor duruyor gibi geliyor. Allah.
Arkadaşlar düşerse video iptal. Şimdi arkadaşlar bir de ben şöyle yapıyordum. Hep şöyle dönüyordum, bir vuruyordum. Süper rekor geliyordu bana. Hep on ikinin içine vuruyordum şöyle dönerken. Attığımda arkadaşlar. Tabii ben okçu olmayacağım. Ben büyüdüğümde futbolcu olacağım. Oh. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben devam ediyorum. Bir şey olmadı iyi ki. Allah bir şey olmadı iyi ki. Arkadaşlar pat diye yere düştü ya. Ben bu videoyu şu an durdurmaz mıydım? Arkadaşlar üçgen üçgen bir şeyler oluştu camda. Ama iyi ki bir şey olmadı. Hani kırık falan. Kırık var zaten ama kırılmadı iyi ki daha fazla. Allah'ım sana şükür. Şimdi ne yapacağım? Elimde tutup da oku nasıl atacağım ama arkadaşlar ben orayı hiç bilmiyorum ya. Şöyle yapayım. Evet böyle yapayım. Daha iyi. Ya. Arkadaşlar bu tablet olduğu yerde. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Aklıma bir fikir geldi benim. Hemen Allah. Lan burada bir şey mi varmış lan, onu da koyayım bari. Hemen çantama. Arkadaşlar lan. Kazıyacağım seni. Kazıyacağım seni. Bunların içine de katayım. Katiyen olmazayım. Aha. Evet arkadaşlar hemen geldim. Bir dakika. Hemen geldim derken. Bir dakika şöyle yapayım hemen. Evet. Vallahi. Eğer, eğer arkadaşlar eğer olursa çok iyi olacak bu. Allah'ım olursa. Ben de Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ama iyi tamam evet. Tamam mıdır? Tamam mıdır? Tamam. Ah belim ağrıdı arkadaşlar. Az önce ne olduysa. Şu an görüyor musunuz? Görüyor musunuz bilmiyorum ama inşallah görüyorsunuzdur. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen atışlara geçiyorum. Ya atışlardayım. Atışlardaydım zaten arkadaşlar. İlk önce on bir vurdum. Şimdi arkadaşlar inşallah bir on iki. Aa ben bir de on ikinin avucunu vurmuştum değil mi? İçini vurmuştum. Ha, on bir, on iki daha. Kaç eder arkadaşlar? yirmi üç eder.
Hemen. Hemen oy! yirmi üç. Arkadaşlar on gelsin. yirmi üç yirmi üç değil mi? Arkadaşlar on gelsin, on bir, on iki ne gelirse gelsin alıyorum. Yeter ki beş gelmesi. Arkadaşlar bu benim üçüncü atışta, üçüncü atışta otuz gelirse çok iyi olacak bu. Benim için süper bir fırsat bu. Lan! Allah kahretsin ya. Arkadaşlar beşten vurdu, beşten. Tam beşten vurdu. Of. Hmm. Hemen dördüncü, dördüncü atış mı? Allah burada vurmam lazım. Burada beş vursam bile alıyor. Hah. Arkadaşlar burada da beş vurdum. Ne biçim, az önce daha iyi nişanlıydım. Nişanlıydım derken nişan, nişan alıyorum. Arkadaşlar ve dördüncü atışta kazandım. Buraya geçtim. Arkadaşlar birazcık sıkıcı diyorsanız siz daha ilerleri bekleyin. Bir dakika, ilerleyi bekleyin siz, ilerleri. Şimdi arkadaşlar, şimdi sizlerle antrenman yapacağız. İlk önce sağ elinizi, sol elinizi ve on, on bir. Bu kadar yakından on bir atılır mı ya? Arkadaşlar bebek şöyle dursa on bir atamaz. Ben duruyorum, atamıyorum. Ters ok atıyorum. Arkadaşlar beni Facebook hesabımdan takip edebilirsiniz. Facebook hesabımdan takip edebilirsiniz. Telefonumu. Kerim Sevgi yazarsanız, Kerim Sevgi yazan arkadaşlar çıkar. Kerim Sevgi yazarsanız çıkacaktır. Kerim Sevgi yazın Facebook'a. Ve arkadaşlar video nasıldı, kısa mıydı bilmiyorum ama arkadaşlar bugün sizlerle ok atış şutları şey yaptık. Ok atışları denedik ve bugünkü videomuzdan bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bugünkü videomuzdan hoş, bu, bu kadar. Kendinize bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.